Erdinç OMAÇ Bey'e Creative Commons lisansını yeniden kullanılabilir, video çalışmasını yeniden düzenleme ve kullanma hakkı tanımış olduğu için teşekkür ederiz.
Evet sevgili dostlar, öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar. Ben Erdinç Omaç, Fotoğraf Çekmek Kolay'a hoş geldiniz. Kanala yeniyseniz ben bu kanalda fotoğrafçılıkla ilgili, videografiyle ilgili, sesle ilgili içerikler üretiyorum. Eğer bu konular beni ilgilendirir diyorsanız abone olmanız bu kanalın büyümesine ve bu içeriklerin daha çabuk, daha geniş bir kitleye ulaşmasına sağlayacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. Bugünkü konumuz panorama çekmek. Bu içeriği epeydir çekmek istiyordum. Güzel bir günü bekliyordum. Güzel bir günde buldum. Ve bu çekimi gerçekleştirmek için İstanbul'un güzel yerlerinden bir tanesine geldim. Burası artık hangi köprü deniyor bilmiyorum ama metro köprüsü. Artık Unkapanı metro köprüsü mü, Haliç metro köprüsü mü çok emin değilim. Ancak panorama çekimi için uygun yerlerden bir tanesi. Fujifilm kameralarınızda çok güzel bir panorama modu var. Eğer X-T3, X-T4 tarzına makineler kullanıyorsanız bu sizin sol çarkınızın alt kısmında yer alır. Yok XS10, XS4 gibi makinalarda ise Drive düğmesinden ulaşabileceğiniz modlardır. İki değişik şekilde çekebilirsiniz bunu. Bir tanesi yatay, diğeri de dikey modda. Her ikisini de deneyeceğiz. Ve bu çekimleri yaparken bütün ayarlarımı otomatiğe alacağım ve makineye bırakacağım bütün ayarları. Ondan sonra da bir tanesini daha sonra bilgisayarda birleştirmek üzere çok pozla beraber kendi pozlamamı ayarlayıp ona göre bir kareler çekeceğim. Daha sonra bilgisayarda buluşacağız. Hadi önce yatay moda geçelim. Kameranızda göreceğiniz gibi altta açı ve yön işaretleri var. O açı ve yön işaretleriyle nasıl çekmek istediğinizi ayarlıyorsunuz. Öncelikle yatay şekline bakalım. Ve karemize basalım. Harika. Güzel çıkmış. Şimdi aşağıdaki ayarlardan, açı ve yön ayarlarından, evet, böylemesine ayarlayalım ve dikey çekime başlayalım. Son olarak da size söz verdiğim gibi şimdi bütün ayarlarımı manuele getirip çekeceğiniz sahnenin ortasına göre pozlamanızı ayarlayıp fotoğrafları, kareleri alalım. Bunu yaparken gördüğünüz gibi sabit bir noktayı ayarlayabilirseniz kendinize daha da düzgün çekimler yapmış olursunuz. Hadi şimdi bilgisayar başına geçelim.
Konuyla ilgili açıklamalar kısmında linklerini bıraktığımız alternatif videoları izlemenizi tavsiye ederiz.